Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım diyor Allah Celle Celaluhu. Lime tekulune ma la tef'alun. Yapamayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz ey iman eden kullarım? Yapamayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Kebure mekten indallah, Allah katında azap gerektirir, büyük bir günahtır. En tekulu ma la tef'alun, yapamayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında azap gerektiren bir şeydir, bir vebaldir. Nasıl? Sen adama diyorsun ki ben yarın şöyle yapacağım, buraya geleceğim. Adamı aldattın ama gitmedin. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım ama yapmıyorsun. Onun için buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani bir şey, bir söz verdiysek o sözü yerine getirmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu diyor ki kesinlikle bir söz verdiyseniz sözünüzü yerine getirin. Hatta değil mi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ayetül münafıkı selâsün, münafığın alameti üç tanedir. Yani buradaki münafıklıktan kastım da imani münafıklık değildir, ameli münafıklıktır. Yani bu üç şey ayetün bir mana alametündür. Üç tanedir. Nedir onlardan bir tanesi? İzâ hadese kezebe. Konuştuğu zaman yalan konuşan kişi münafıklığın alametleri vardır onda. Yani konuşuyor ama yalan da katıyor. İkincisi ve izâ vaade ahlafe. Söz verdiği zaman sözünden dönen kişi. Söz verdiği zaman sözünden dönen kişi. Üçüncüsü ve izâ tuemminel khâne. Emanete hainlik eden kişi. Onun için bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Yani bir söz, insan bir söz verdiyse onu yerine getirmesi lazım. Bir de insanların çoğu böyle bir yanlış var. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. İnşallah demiyor. Mesela Kehf suresinin daha inmeden önce Kehf suresinin nüzul sebebine baktığımızda Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bazı müşrikler gittiler Yahudilerin yanına, dediler ki ya bize üç şey söyleyin. Biz bu peygamberlik iddiasında bulunan adama söyleyelim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kastederek. İnanmıyorlardı ya. O da bilmesin, rezil olsun. Yahudiler onlara şu üç şeyi öğrettiler. Dedi gidin ona söyleyin. Ashab-ı Kehf kimdir, kaç kişiler? Bir. İkincisi, ruh nasıl bir şeydir? Üç, Zülkarneyn aleyhisselam ve Uzeyr aleyhisselam.
Zülkarneyn Aleyhisselam'dır. Zülkarneyn Aleyhisselam kimdir? Necidir? Ondan sonra bunlar gittiler, söylediler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bilmiyordu bunları. Bilmiyordu bunları. Dedi gidin yarın gelin size söyleyeceğim. Müşrikler gittiler o soruyu sordular. Allah'ın Resulü dedi gidin yarın gelin. Yarın geldi Cebrail Aleyhisselam gelmedi. Tekrar gidin yarın. Tekrar Cebrail Aleyhisselam gelmedi, söylemedi. Tekrar tekrar 15 gün devam etti bu. Hemen ayetler geldi. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Ey peygamberim sakın yarın şu işi yapacağım deme, İnşallah de. Yani Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam da inşallah demediği için burada bir ders bizim için var. Nedir? Allah bildirirse peygamberler bilir, bildirmezse de bilmezler. Yani yarın inşallah gelin demediği için 15 gün boyunca o vahiy gecikti. Kehf suresinin inişi gecikti. Biz de inşallah asla öyle yarın şunu yapacağım, bunu yapacağım demeyeceğiz. İnşallah. Ve la tekulenne li şeyin inni fa'ilun zalike gada illa en yeşa'allah. Sakın şu işi yarın yapacağım deme, inşallah de. Ondan sonra Kehf suresi geldi ve başladı anlatmaya. Onun için burada da Allah Celle Celaluhu ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, lime tekulune ma la tef'alun, yapamayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz?